VS mi?
VS yapalım hadi
Yes! Gel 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 gel.
Kim var?
Bilse R'de ben dash atmayı bilmiyorum. Reyna alsam olur mu? Kör mör kullansam. Tamam, ne de olsa muhtemelen. Evet gençler, büyük kapışma. RYD Reis'le babası VS atıyor.
Şimdi sen nane yemedin mi?
No
5 kişi mi girelim abi?
Aa, no scope vurdun. Aynen abi, aynen bizim çocuklar. R'de. Ya! Ya ghostluyor abi ya. Allah'ını seversen ya. Hayır abi gençler ghostluyor bak. Gördünüz değil mi abi? Yan ekrana baktı.
Aa, no scope deneyeceğim. No scope.
Aynen böyle.
Hadi RYD ReiS gel bakalım.
Vandal mı? Oo, Vandal zor.
Bir de op deneyelim. Aynen, bir de op deneyeyim.
Oo, abi yeter daha.
Oğlum hepsini de vuruyorsun, dur. Ne oldu? RYD ReiS.
Op bakarsan.
Aa!
Yine vuramadı yine.
Yine vuramadım.
Yine vuramadı. <laughs> Eski kurtaracaksın.
Aa! <laughs> Oğlum
Yine vuramadı. Perfect.
Babarım ulan ben senin. İnsan gibi vursana.
Perfect.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
La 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 la. Ya yemedi.
Neymar. Oralarda her zaman Messi olurdu ama bugün yok.
Mbappe yine orada kim var? Orada genelde Neymar olurdu işte. Oralarda Neymar olurdu işte. Hayalini kurdu Mbappe. Yok. Neymar yok.
Ben hala dolaşıyorum.
Ya çok sahtekar ya. Vallahi çok sahtekar. CC oku.
Neymar Junior.
Hadi hadi hadi. Neymar Junior hadi gel.
La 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 la.
Bir headshot daha atayım da kendine gel hadi. Oha! Ne oldu? Ne oldu?
7-2.
7-2. Tamam gel. Gel.
Ne?
Gel lan.
Tamam tamam.
Gel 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 gel. Neredesin?
Buradayım.
Neredesin? Gel buraya. Gel buraya. Ay. Headshot değdi yine ölmedi ya. O de çektim yine olmadı oğlum.
Yo, ses açık.
Oha oha R'de oha.
Hayretler içerisinde izliyorum. Yani şöyle izliyorum. Allah Allah.
Acımıyoruz abi burada. Meydan okumasaydın. Acımıyoruz.
Bizde bu iş.
Ben şimdi şey yapacağım.
Abi.
Rocky gibi sabaha kadar çalışacağım. Antrenman yapacağım. Yarın tokatlayacağım seni.
Bir daha bekleriz.
Geliyor. Göster kendini evlat. Neredesin?
Buradayım.
Ben de buradayım. Ne oldu?
Kör kullanmak yok.
Neymar Junior.
Kör kullanmak yok ki.
VS atalım mı immo birim? Abicim ben immolarla VS atmıyorum. Kendim Radiant olduğum için Radiant altı asla.
Ya
Yani
Abi o da iyiymiş.
şu anda
o yüzden kusura bakmayın gençler. Aranızda Radiant varsa gelsin VS'ye.
aramızda bir radyant ben varım herhalde.